Tekrar tekrar afiyet olsun Salih abi. Keseme bereket. Allah bana daha çok versin de ihtiyacı olmayan kodamanları doyurayım.
Lan arkadaş 20 dakikadır aralıksız laf sokuyorsun. Nasıl koymuşsa artık. Hayatında ilk defa mı hesap ödüyorsun sen?
Ya hesap geldiğinde tuvalete gitmek mi kaldı Salih Bey abiciğim? Tuvalete çıktım dolu dediler, acelem yok beklerim dedin.
Değil mi? Şimdi devir gelen hesabın üzerindeki rakamı çizip altına yeni rakam yazıp geri gönderme devri. Kapalı ihale gibi teklif verdin lan müesseseye.
Ne yapacaktım? Pazarlıkta mı yapmayayım? İlk gelen fiyat ödenir mi ya? Arkadaş dışarıda yemek yemek ne kadar pahalıymış ya. Kız hesabı getirince kartvizit sandım, katlayıp cebime koydum ya. Garson kız bana iş atıyor zannettim de telefon numarasını verdi sandım. 212 alan koduyla başlıyordu hesap. Hesabı Hurdacı Murat Usta diye kaydettim telefonuma ya.
Bir dövmediğin kaldı ha. Zıkkım ettin yeme.
Doğru söylüyorsun. Haran zıkkım olsun dedim. Lafımı geri alıyorum. Evet, ne diyorsun? Gelelim kahve meselesine. Alıyor musun kahveyi? Gördüğün gibi en iyisi bizimkisi. Ya.
Şu herif kim lan ortalıkta dolanıp duruyor?
Metin abi o tanımadım mı ya Allah Allah.
La havle ve la kuvvet. Oğuzhan kıt beyinli misin oğlum sen? Mahalleden babamız olsa tanımayacağız demedik mi?
Abi, öz abime küfür etmek istemiyorum. Onun için Oğuzhan'a kaydıracağım. Lan anasının profil fotoğrafına like koyduğumun evladı. Sabah akşam bacısını retweetlediğimin bebesi. Ben Metin'i mi soruyorum? Yanındaki masa örtüsü giymiş cam sürahi kılıklı herifi soruyorum. Kim o?
Onu tanımıyorum ben abi ya.
Kim lan bu AVM animatörü kılıklı herif? Kim ya da kimler?
Meto, şunları görüyorsun değil mi Metin?
He.
Yazık lan. Ortak değil mi bunlar? Ne demişler? Ortak malın olacağına ortak karın olsun.
Puy! Kim abi onlar? Niye öyle bir şey demişler ya? Yerli dizi sezon finali cümlesi bu resmen.
Dükkanın da gideri var ha.
Dükkan değil abicim o. Tükkan, tükkan. 3 tane büfeyi yan yana koymuşlar. Ortada dükkan yok.
Satarlar mı lan acaba?
Anam bu iyice niyeti bozdu ha. Aman Salih abi, gözünü seveyim bulaşma onlara. Psikopat onlar.
Ne ki lan?
Ah Salih abiciğim, onlar senin gibi sabah kahvaltısında portakal suyundan bir yudum alıp Wall Street Journal okuyan beyaz Türk değil. Onlar sabahları tinerinden bir yudum alıp kupon yapan kömür Türkler.
Öyle mi diyorsun?
Aha, onlar öyle bir psikopat ki annelerine anneler gününde hediye olsun diye cinayet süsü vermişler abi. 12 yıldır kadın içeride yatıyor.
Aa çok da tronki lan. Ticarette psikopatlık falan olmaz. Gideceğiz, insan gibi konuşacağız.
Abi onlar insan değil. Ara form, ara form. Sen dur bari ben bir gideyim önden yolunu yapayım ya.
Ya sen niye bana sinirleniyorsun abicim?
La durun, la durun, la durun la.
Anlamadım ki bu çocuk.
Birbirinizi yemeyin.
Metin, anan ne yapıyor lan? Sağlık saati yerinde mi? İyi bakın bak ona, ileride zengin bir kocaya verirsiniz, kurtulursunuz oğlum bu hayattan.
Anamı nereden çıkardın şimdi ya? Boş ver annemi.
Boş veremem Metin. Komşunun getirdiği aşure tabağı gibi bir şey anan Metin. Ayıp olur, boş verilmez. İlla içine bir şey koymak lazım. O ne lan? Taş attı. Ne yapıyorsun lan sen? Hayalet avcılarındaki marshmallow kılıklı herif.
Abav! Gremlin bana laf soktu ya la. Peter Jackson ilham perisi. Orkların esinlenildiği yaratık bana laf soktu Meto. Meto çok gücendim Meto, çok gücendim ya.
Metin yavrucuğum al arkadaşını yan tarafta oynayın. Beni sinir etmeyin yavrum.
Sarı saçlarından sen suçlusun birader. Sen niye bana mahallede top oynayan ilkokul bebesi muamelesi yapıyorsun ya?
Belki seni öyle görmek istiyorum yavrucuğum. Belki de annen yüzünden.
Ulan laf niye dönüp dolaşıp benim anama geliyor ya? Size bir şey mi dedi? Şikayet mi etti bizi? Kaç yaşında adamız biz kardeşim?
Allah Allah, Allah Allah. Evirip evirip dövmek böyle bir şey mi oluyor ya?
Güzel. Güzel.
Kim? Kim? Ben bu adamdan kıllanıyorum abi. Petrolden haber olabilir. He.
Petrol mü dedi lan o? Bak ben şimdi inceden bir şüphelenmeye başladım ha. Petrol metrol ne ayak? Bir şey mi kokluyor lan bu adam? Hı? Kötü alışkanlıklarım var bak itiraf etti. Petrol mü teneffüs ediyor?
Şuuru açılıyor, şuuru açılıyor. Sezai Bey iyi misiniz?
Vallahi en son neyle neyin kırması olduğunu hatırlayamadığım bir yaratık beni tutmuş böyle böyle çeviriyordu. Gözüm karardı. Sonra gözümü bir açtım buradayım. Yani itfaiyedeyim. Manyak mısınız lan siz? Ne işim var burada benim? Arada ne oldu? Ne yaptı lan o yaratık bana? Ne yaptı?
Lan Sezo! Sakin ol lan! Vallahi şimdi çarpacağım elimin tersiyle ha! 2 dakika efendi ol lan! Öpülmemiş kurbağa! Bunu öpmeyi unutmuşlar, ondan böyle kalmış bu.
Oğuzhan mı söyledi lan bunu? Kesin öldüm ben. Hah.
Anneciğim ben iyice zıvanadan çıktım ya lan. Bende ne büyüğe saygı ne küçüğe sevgi hiçbir şey kalmadı ha. Eskiden Halil bile sevimli bulur. Ben başını okşardım ya. Adım adım karanlık tarafa geçiyorum ha. <laughs> Ufak ufak tabii.
Bacım sen bir çek şöyle. Çekil çekil 2 dakika çekil. Kız çık! Birlik dirlik kalmadı görüyorsun değil mi Sezai abi? Bu adam tehlikeli. USB stick içerisindeki virüs gibi. Silsen silemiyorsun. Nereye gidersen git seni mahcup ediyor. Bu adamla görüşmemen lazım senin.
Doğru diyorsun. Doğru diyorsun da beni niye buraya getirdiniz lan? Niye itfaiyedeyim ben? Aklım fikrim orada benim.
Abi bu adam seni evire çevire dövdü. Sonra da havaya fırlattı. Ağacın birinde asılı kaldın kedi gibi. Oradan indirmek için de seni itfaiye çağırdık. İtfaiye indirdi, sahibine teslim etmek istedi seni. Kimse seni sahiplenmedi. Tanımıyorum ayağına yattı herkes. Adamlar da sana kayıp eşya muamelesi yaparak buraya getirdi.
Kahretsin. Baygındım. Muameleyi hatırlamıyorum. Abim nerede Oğuzhan?
Ya o benim olaylar karışık. GBT'me bakmamaları lazım dedi kaçtı.
Ulan itfaiyede GBT'ye bakmıyorlar ki. O eskidendi. Artık bakmıyorlar diye biliyorum ben.
Vallahi bravo. Bu yaşa kadar iyi hayatta kalmışsın. Şimdi emeklinin keyfini çıkarmanın zamanı. Sat dükkanı bana.
Bazı şeyleri paranla satın alamazsın beyim.
Mesela?
Mesela hamiyet mesela.
Anan, Lan oğlum yeter bak yeter. Şakayı kaka yapıyorsunuz ha. Herkes kendi anasından örnek versin lan.
Mesela mahallemizi mahalle yapan şeyler. Kahvehanemiz mesela.
Ya bak fiyat arttırmak için söylemiyorum. Gerçekten çok güzide, paha biçilmez bir eserdir bizim. Mimarisi falan çok güzeldir kahvemiz bizim.
La şirket mi kurdunuz lan siz şerefsizler?
Mesela yağmurdan sonra sokağı kaplayan o mis gibi toprak kokusu be.
Ya bak.
Ya ne kokusu? Hala örnek. Sen orada mı kaldın arkadaş? O konu bitti. Hala örnek veriyor ya.
Ya eskiden de böyleydim ben. Okul yıllarında da böyleydim. Hoca hep yeni konular anlatırken kafam hep eski konularda kalırdı benim. Neyse bana bak lan. Ben de sana verilecek dükkan mükkan yok oğlum. Seninki tamamen platonik bir ticaret. Defol lan mahallemizden.
Hangi sıfatla söylüyorsun bunu?
Bu sıfatla söylüyorum. Bu sıfatla.
O sıfat değil, belirtisiz nesne. Meto gidiyoruz.
Tamamdır abi. Sezai abi bak rüyanda petrol metrol diye sayıklıyorsun aman ha.
Çeyrek ekmek diye mi sahipliyim lan? Rüya bu rüya. Çeyrek ekmek diye mi sahipliyor oğlum? Rüya bu rüya, rüya.
Sen laf mı dinliyorsun kız? Salih abi. Seyirciler hazır mıyız?